Orhan Bursalı, Cumhuriyetin temeli ve Atanın bize mirası üç artı iki. Boş verin iktidarın vurdumduymazlığına, kendini bilmeyen yalakaların Atatürk'e rakip çıkarma rezilliğine, aptallığına, geri zekalılığına, utanmazlığına, Diyanet şefinin Atatürk'ün adını yine ağzına almamasına. Bu tıynette kişi zaten Ata'yı anarsa Cumhuriyet için utanç verici olur, orada bir, ara dönem insanı olarak oturuyor. Gidecek, hepsi gibi. Çöp düşüncelerle uğraşmayalım, işimize bakalım. Kalıplaşmış Cumhuriyet söylemlerinin dışında ne söyleyebiliriz? Evet, Cumhuriyet akıl ve bilim üzerine kuruldu. Hep söylüyoruz. Eğitim de sac ayağını oluşturdu. Üç altın anahtar. Atatürk ulusça varoluşun bu üç anahtarını hayata geçirdi ve gelecek nesiller olarak da elimize verdi. Sürdürülebilir ve özgür, bağımsız ve refah içinde yaşamanın üç altın anahtarı. Bunları kaybedersek, yolumuzu şaşırırız, ne yapacağımızı bilemeyiz, sağa sola yalpalarız. Akıl, bir düşünme, tartma, tartışma, en iyiyi ve doğruyu arama bulma aracıdır. Bilim ise toplumu, dünyayı, doğayı, şeyleri, olayları metodolojik ve sistematik olarak anlamanın aracıdır. Eğitim, çağdaşlığa ulaşmamızı sağlayacak, yaratıcı ve nitelikli, meydan okuyucu yeni nesillerin yetişmesinin aracı. Bugün içinde yaşadığımız sıkıntıların özünde, bu üç altın anahtarı iyi kullanamamaktan, bazen kaybetmiş olmaktan veya çekmecelerde, ceplerde, kitaplarda unutmaktan kaynaklanıyor. Millet, toplum, yöneticiler, yurttaşlar, hepimiz sık sık kendimizi kontrol etmeliyiz, akıl ve bilim başımızda mı, eğitim olması gerektiği gibi mi, yoksa onların hepsini bir yerlerde mi unuttuk? Evet, unutuyoruz, unuttuk, farkında olmadan bazen veya bilerek isteyerek, kasten cumhuriyete ve geleceğe yönelik cinayetler işleyerek. İki altın miras. Atatürk bize bu çerçevede iki miras daha bıraktı, İlki, yapabilirsin, başarabilirsin iradesi. Büyük Kurtuluş Savaşı'nı bir kenara bırakalım, Cumhuriyet'in on beş yılı bunun örnekleriyle doludur. Ve ikinci miras kendine güven ve kendi iradeni elinde tut. İraden hep kendi elinde olacak, yapma ve başarma iradeni asla başkalarına, tabii ki yabancılara hiç mi hiç devretmeyeceksin. İrade devredilemezdir bir ülke için. Bu yapma ve başarma iradesini özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kısmen veya esas olarak yabancılara devredince, Türkiye yetmiş yıl boyunca kendini toparlayamadı ve on dokuz kez ekonomik kriz yaşadı, dış güçlerin sermayesine, ileri teknolojilerine, yönetimine sayın sayabildiğiniz kadar, muhtaç duruma düştü. Bugünün sorunu, geçmişin bize en önemli ve evrensel dersleri olan kurtuluş ve kuruluşun üç altın anahtarını ve kendi iradeni ve başarabilirsin güvenini unutmuş olmamızda yatıyor.
Haç kondu, temel atıldı, kolonlar çıkıldı, daha gökyüzüne doğru katbekat yükselmesi ve dünyanın en iyilerinden biri olması gereken ülkemizde yapılacak daha çok şey var. Evet, dileğimiz daha nice yüzyıllara. Ama bir ülkenin, bir toplumun, dilek dileyerek, mum yakarak, dua ederek, kafa sallayarak ve ezberleyerek, nice yüzyıllara gitme olasılığı yoktur. Devamı yarına.